Alandan ayağımızın tozuyla geldik, isyanımızla, itirazımızla, öfkemizle geldik. yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddet ve Ayrımcılıkla Mücadele Günü'nde tüm kadınlarla birlikte Ankara'dan Diyarbakır'a, İzmir'den Hakkari'ye, İstanbul'dan Dersim'e kadar sesimizi, sözümüzü ve ortak mücadele kararlılığımızı yükselttik. Sevgili arkadaşlar, tabii kadına yönelik şiddet yalnızca bir gün ifade edilebilecek bir konu değil. Şu anda bütçenin de öznesi kadınlar değil. Genel olarak Türkiye'de politikalar ne yazık ki kadına yönelik şiddete dair cezasızlığı teşvik ediyor. Ancak tüm bunlara rağmen kadınlar vazgeçmiyor, vazgeçmeyecek. Kadınlar barış içinde en önde yürüyenler, demokrasi içinde öyle, adalet içinde öyle ve bugüne kadar yoksun kaldığımız, yoksun bırakıldığımız, mahrum bırakılmaya çalıştığımız, çalışıldığımız tüm bir yılı geride bırakan barış ve demokratik toplum sürecinde komisyonun aldığı bu kararı çok önemli bulduğumuzu ve bu kararla birlikte gerçekleşen ziyaretin kritik bir eşiği geride bıraktığını ifade etmiştik. Bir kez daha yineleyelim. Bu kararın alınmasında emeği geçen, bunun için mücadele eden, engelleyen değil destekleyen bir tutum sergileyen, dolayısıyla kalıcı barışa güç veren herkese müteşekkiriz. Türkiye adına müteşekkiriz, toplum adına müteşekkiriz. Çünkü Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu üyelerinin İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la görüşmesi önemli olduğu kadar tarihi bir görüşme. Tarihi çünkü Kürt sorunu ve demokratik çözümün birincil muhatabıyla ilk defa böyle bir temas kuruluyor. Bu diyalog sürece güç ve ivme kazandıracak nitelikte bir diyalog olacaktır dedik bugüne kadar. Bundan sonra da bunun nasıl bir güç ve ivme kazandıracağını hep birlikte göreceğiz. Hep beraber buna tanıklık edeceğiz. Şimdi elbette artık neyin zamanı? Gerekli yasal düzenlemelerin geciktirilmeden hayata geçirilmesinin vakti. Komisyonun raporunun bir an önce tamamlanması ve genel kurulda hukuki düzenlemelere ilişkin hızla hayata geçirilmesi gereken tüm bu yasal e, gündemi epeydir konuştuğumuz, tartıştığımız, hepimiz açısından çok önem arz eden bu başlıkları konuşmamızın ve güvence altına almamızın zamanı. E, biliyorsunuz Sayın Kurtulmuş aynı zamanda komisyon başkanı, yaptığı açıklamayı da duyuralım. dört Aralık'ta toplanacak, saat on dörtte toplanacak ve bu toplantıda bu soruların yanıtlarını hep birlikte öğreneceğiz.
Bu eşik cesur ve kararlı adımların atılmasıyla anlam kazanacak sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları. Barış ancak güven inşa ederek toplumsallaşabilir. Bunu ilk günden beri söylüyoruz ve barışın toplumsallaşmasının önemine de ilk günden beri dikkat ediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ve DEM Parti üzerinden e, süre gelen tartışmalardan bahsediyorum. Tabii ki başta Cumhuriyet Halk Partisi olmak üzere komisyonda yer alan diğer siyasi partilerin temsiliyetinin de komisyon adına İmralı Adası'na gidip Sayın Öcalan'la görüşen heyette olmalarını çok arzu ederdik. Yalnızca arzu etmekle ifade etmek de yetersiz kalabilir bunu. Olması gereken de buydu. Çünkü Türkiye meselesinden bahsediyoruz. Türkiye toplumunun tamamını ilgilendirdiğini deneyimlerimizle gördük bugüne kadar. seksen altı milyon için yapılan ve seksen altı milyonun geleceği için kurulan bir komisyonun yaptığı görüşmelerin eksiksiz bir katılımla gerçekleşmesi olması gerekendi. Olmadı. Demokratikleşme kanallarının açılması gerektiğini ve bunun barış ve demokratik toplum sürecinin olmazsa olmazları arasında olduğunu, zaten süreçle bağlantılı olmadan da yapılması gerekenlerin bugüne kadar yapılmamasının ne kadar büyük bir eksiklik olduğunu biz de tespit ediyoruz. Ancak komisyonun bütün bileşenleriyle adaya gitmesi ve Sayın Öcalan'la orada görüşerek özellikle şeffaflığa dair endişeleri, kaygıları olanların onlar adına bu soruları doğrudan yöneltme imkanını değerlendirmemiş olmalarını yalnızca bir talihsizlik olarak ifade edemeyiz. Ne yazık ki bir siyasetsizliğe işaret ediyor Kürt meselesinin demokratik çözümünde. Bunu üzülerek belirtiyoruz. İmralı yolunu resmi olarak açan bu siyasi adımın devamı getirilmeli. Sayın Öcalan'la görüşmenin olanakları genişletilmeli. Bunu sürecin geleceği açısından önemli görüyoruz. Yine daha önce burada ifade ettik. Farklı siyasal kesimlerden temsilciler, hak savunucuları, akademisyenler, gazeteciler, kimler gidip temas kurmak istiyorsa, kimler gidip orada kendisiyle görüşmek istiyorsa görüşmeli, görüşebilmeli, bunun imkanları sağlanmalı. Yine söyleyelim, bu mesele küçük, dar parti çıkarlarına uygun pozisyon alışların meselesi değil. Bu mesele can kayıplarının durdurulması, bir daha olmaması, Bu açıdan baktığımızda hayati bir mesele. Bundan daha değerli, bundan daha kutsal bir şey olamaz. O yüzden bunları seçim, seçmen ölçümleri, anketler ya da bununla ilgili şekillenen kaygılar etrafında izah etmeye çalışmak yerine bu meseleye böyle bir yerden bakıp üstelik bu meselenin tarihsel arka planıyla, sosyolojik olarak bugüne kadar ortaya çıkan diğer boyutlarıyla da yüzleşmek gerekir. Dünden farklı bir tutum sergilemek gerekir Kürt sorununun demokratik çözümü için. Yani tüm o alışılagelmiş kalıplardan çıkalım derken bunu söylem düzeyinde tutmamak, eylemde de gerçekleştirmek gerekir. Suriye'de yaşanan gelişmeler ne yazık ki e, yine son günlerde çok kötü saldırı haberleri geliyor Suriye'den ve e, özellikle Alevilere dönük örgütlü bir nefret suçu işleniyor yine orada. Bu saldırıların tesadüfi saldırılar olduğunu düşünmüyoruz. Ee, Süveyda'da on sekiz yaşında genç bir kadın ve annesi başından vurularak öldürüldü. Tartus, Banyas'ta yine yüksek bir e, tansiyon var. E, Kürtlerin yoğunlukta olduğu Şeyh Maksut Mahallesi'nde drone saldırısı haberleri var. Yani Alevilerin çoğunlukta olduğu bölgelerde bu yeni saldırı dalgasına karşı sessiz kalmamak gerekiyor. Suriye'de yaşayan farklı kimliklerin, farklı inançların ve e, onların yaşam hakkının savunulması tüm insanlığın görevi. Bu katliamlara karşı sessiz kalmamak ve mutlaka Suriye'de demokratik bir düzenin sağlanabilmesi için mücadele etmek gerekiyor. Tabii tüm bu saldırıların e, Alevilerin, Kürtlerin ve Dürzilerin yoğun yaşadığı bölgelere yönelik gerçekleşen bu saldırıların tam da on Mart mutabakatının son aşamasına dair tartışmalar, konuşmalar ve açıklamalar e, yapılırken geliyor olmasını bir tesadüf olarak değerlendirmiyoruz. O yüzden e, yakından takip ediyoruz ve yalnızca takiple yetinilmemesi gerektiğini söylüyoruz. Buradan bir daha çağrımızı yineliyoruz. Bu konuda herkes dikkatli, duyarlı, sorumlu ve ciddi olmalıdır. Böyle yaklaşmalı, olumlu bir katkı ve yapıcı bir katkıyla yaklaşmak gerekir. Suriye'de yaşanan gelişmelere yönelik de e, şimdilik e, bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Çeşitli tabii bilgiler, veriler var değerli Türkiye halkları. Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'nden aldığımız verilerle de e, sizinle onları paylaşmaya çalıştık. Ama yineliyorum, bunlar bir tesadüf değil. Dolayısıyla bu vahşetin karşısında sessiz kalmak ancak bu suça ortak olmak olur. Bu suça kimse ortak olmamalı. Yapılması gerekenler belli.
E, uluslararası alanda da yapılması gerekenler belli. Tabii Türkiye'nin de bu konuda sorumlulukları var. E, herkes bu sorumlulukları yeniden hatırlayarak ve bunların öneminin, ehemmiyetinin ne kadar büyük olduğunu da unutmayarak e, kim olursa olsun, hangi etnik kimliğe mensup olursa olsun, hangi inanca mensup olursa olsun, herkesin yaşam hakkının en temel insan hakkı olduğu gerçeğinden hareketle bu hakkın güvence altına alınması e, gerektiğini unutmadan e, hareket etmeli e, diyoruz. Şimdi dört koldan başlatacağımız ve Ankara'da finalize edeceğimiz bu yürüyüşte yanımızda el ele, omuz omuza görmek istiyoruz.